Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün editimiz Dilara Büyükbayraktar. Canım annem de oynuyor. Haydi seçelim fotoğraflarını ve editleyelim. Hemen Dilara Büyükbayraktar yazıyorum. İşte oyuncumuz bu kişi. Bu kişi bizim oyuncumuz. Hemen görsellerden fotoğraflarını seçelim isterseniz. Benim sayemde fotoğrafları kolayca internetten nasıl indirdiğinizi görüyorsunuz yani. Burada bir sürü fotoğrafları var yani, toplam 11 adet de olabilir çok. O kadar çok fotoğrafı var. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Gördüğünüz gibi bir sürü fotoğrafları var. Böyle herkes yapacağım yorumlara lütfen yazınız. Yorumlara yazdığınız kişilerin fotoğraflarını bulup yapabilirim. Böyle bütün fotoğraflarını yapıyorum. Gördünüz mü? Çok var. Diğer kısımda çok var asıl. Onları seçe seçe yapacağız sizinle. Bu kısımlardan bir çıkalım. Ve buradan da seçelim. Burada değişik değişik var. Saçını boyattırmış halde var ya. O yüzden size zor gelmiş olabilir bulması. Hepsini bulup bula yapacağım. Arasında bayağı güzel fotoğraflar da var yani. Şu an kaç oldu hiç bilgim yok. Bakın hala var. Hangisini eklesem bilemiyorum. Buradaki kısımların bazılarını ekledim ben. Oradan geçiyorum. Bakın bu güzel fotoğrafıymış. Bunu aldım.
Bunu alalım. Böyle arasından sevdiğiniz kişilerin de fotoğraflarını yapıyorum yani. Kim isterseniz. Mesela örnek diyelim. Kimi diyelim? Mesela işte uydurdum. Erkek birliğini uydurayım. Berk Baki olur mesela. Ya da Kayra Zabcı, Aleyna Kayra Zabcı olarak da bulabilirim. Şu an baka baka bulacağım. Arka sokaklarda da oynamış galiba, bilgim yok ama. Ama canım annemi izliyorum. Güzel bir şey. Bir dizi yani. Dur çeksin, yapacağım. Evet, şu an bakıyorum. Bir de bunu ekleyelim, yeter. İnternet çekmedi herhalde. Attı. Yine de biz fotoğraflara bakalım. Kaç tane? Bir gece Işık Demirel'in eşi halledildikten sonra siliyorum. 6 adetimiz var. Biz 7 adet yapalım. Yine de arasından bir sürü fotoğraf seçe seçe yorulabilirsiniz diyelim. Güzelce fotoğraflarını seç. Editle ayrı bir şey zaten. Şunu biz koymadık herhalde. Şunu da koyalım. Şimdi 7 oldu. 8-9 yapana kadar.
İlk kez fotoğraflarına baktığım için bayağı dizilerde oynamış. Bak bunu sevdim. Bunu koyalım. Yap yap yoruluyorum ama. Emek veriyoruz sonuçta. Bu kadar yeterli deyip bunları sileceğim şimdi arkadaşlar. Boşuna böyle kaldığına bakmayınız. Doldurduğu için paylaştığımı silerim ben. Hemen siliyorum. Yeni projeyi tıkladım ve fotoğraflarımı seçiyorum. Diğer günler niye eklenmemiş? Aynı altı. Allah Allah. Bir bakıp kontrol edelim sizinle. Kesinlikle bir yerde fotoğraflar kaç tane? 6 adet eklenmemiş ya. Bu kadar yine de yeter bence. Eklenmesi lazımdı da çok değişime gitti. Şimdi hemen şarkıyı ben bazen YouTube'dan koyuyorum. O yüzden hepsine bakalım. Koyduklarımı geçiyorum.
Sevmedim. Dışa çek nasılmış? Saat yönü. Ben de sevmedim ya. Niye? Trend olanlara bakıyorum ama. Sol üst nasılmış? Bunun şeklini değiştirelim bence. Sevmedim şekil kısmını. Bunu koyalım. Sonra bunu koyalım. Bunu. Tamamdır. Sanki bir kacı arkaya geldi. O yüzden şeklini değiştirelim. Birini de bunu nereye koyalım? Bunu da birinin arasına koyalım. Aynen. Tamam. Oldu. Hemen hareketliklerini güzelce seçmek için kaplama nasılmış? Hareket diyor. Işıltı, temel, böl diyor. Böl neydi? Sevmedim. Arıza neymiş? Hiçbir şey yok. Trenden devam edelim. Bence dışa çek yapalım. Şurayı da dışa çek. Hepsini aynı yapıyorum. Canım Annem dizisinde oynadıkları için jenerik müziklerini seçiyorum. Yani başka seçeceğim olmuyor arkadaşlar. Hicran dizisindeki oynayanların şeyini bulamadım. Bulursam bir dahakine öyle yapacağım diyorum. Dışarı çeki bulamadım niye? Nerede ya? Hah, buradaymış, gözümün önünde göremedim. Böyle hazırladım. Bakın böyle geçiyor. Bayağı güzel geçti. Hemen yükleme kısmımıza geçip dışa aktar kısmını bekliyorum.
Ve bitti deyip hazır. Hazırladım. Şunları da siliyorum hızlıca. Ama hayır. Daha ekran fotoğrafı ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen paylaşalım. Bu arada kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.